Sağlık Bakanlığı promosyon anlaşmasındaki kredi seçenekleri belli oldu. Yeni anlaşmayla sağlık çalışanlarına sunulacak nakit ödeme ve faizsiz kredi seçenekleri resmen açıklandı. yüz bin T L'lik promosyon paketi. Sağlık çalışanlarına yapılacak promosyon ödemesi toplam yüz bin Türk Lirası olarak belirlendi. Paket, doksan bin Türk Lirası nakit promosyon ve ek olarak on bin Türk Lirası Bankkart Lira avantajından oluşuyor. Promosyon ödemelerinin mevcut sözleşme sürelerinin sona ermesiyle birlikte tüm illerde uygulanacağı bildirildi. Faizsiz kredi için promosyon iadesi şartı. Sağlık çalışanları, dilerlerse doksan bin Türk Lirası nakit promosyonu ve on bin Türk Lirası Bankkart Lirayı iade ederek Ziraat Bankası'nın sunduğu faizsiz kredi paketlerinden faydalanabilecek. Bu model, nakit almadan yüksek tutarlı ve sıfır faizli finansman kullandırılması esasına dayanıyor. Bankkart Lira iadeli faizsiz kredi seçenekleri. Bu seçenekte çalışanlar, kredi kullanımının ardından on bin Bankkart Lira iadesi alıyor. Sunulan faizsiz kredi vadeleri ise şöyle. E altı ay vade, beş yüz elli bin Türk Lirası. on iki ay vade, üç yüz elli bin Türk Lirası. yirmi dört ay vade, iki yüz bin Türk Lirası. Bankkart Lira iadesiz, faizsiz kredi seçenekleri. Bu modelde yine on bin Bankkart Lira veriliyor. Ancak iade yükümlülüğü bulunmuyor. Kredi tutarları ise daha düşük seviyelerde sunuluyor. E altı ay vade, beş yüz bin Türk Lirası. on iki ay vade, üç yüz bin Türk Lirası. yirmi dört ay vade, yüz yetmiş beş bin Türk Lirası. Çalışanlar iki model arasında seçim yapabilecek. Sağlık çalışanları, kendi finansal ihtiyaçlarına göre nakit promosyon almak ya da faizsiz kredi paketlerinden birini tercih etmek arasında seçim yapabilecek.